Gidersin ha. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin altına. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Sürüneceksen sürün, dik durmaya çalışma. Sakın kilomu takma, girmeyeceksen altıma. Bir ton cahil kardeşim var, gidersin altına.
200 ibre vurdum duvara. Fark etmem 20 yıl aldı, kafam bozuk bu ara. Çeviririm tek ayak üstünde onlarca numara. Ama annemi aramam, çalsa da konuşamam. Karnı tok yalanlara ama yer gibi yapar. Kabalığına şikayetçi ama şartlar değil ki var. Mama olmadı da beni yakan onu da yakar. Bilmez maddiyat beni korur manevi dualarla.
Vurdum balık gibi kendimi 35'e. Çalışmam beleşe anca drink money cash'e. Neler aldım bir bilsen gider gibi markete. Üçlük beşlik hesap yok, torpilli koy sepete. Çocuk yaşta tanıştığım Ali Efe Mete. Bir ev parası vermiştir o Mete ve kreke. 20'li yaşlarda son hatırladığım öğretmen çocuk sahibi oldu, adları Ali Efe Mete.
Çare ara canı durma, birçoğumuz yaralıyız. Ölümden birkaç adım ötesinde var paradis. Günahlarım Jenga gibi biriktikçe delirdim. O mahalle köşesinde birçok kurşun erittim. Yapışmış yakamıza gayrimeşru sorunlar. Kurtulmayı denedikçe eksiliyor çocuklar. Karakolda ifadeler, sokaklarda şarkılar. Yaşadıkça dahiliz bu hayat denen oyuna. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar bebek. Her gecenin sabahında bir mahkemem var benim, gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek. Çocukluktan bileğimde kelepçeler var benim, o yüzden bütün bu şehir bana gelir dar bebek. Her gecenin sabahında bir mahkemem var benim, gecelerim uzun, bir ton sıkıntımız var bebek.
Aynen.
Fethi, bana special verir misin canım arkadaşım?
Aynen.
Bak böyle diyeceksin hemen nasıl veriyor.
Sıfırdan Botu Z.
Aynen. Aynen.
Aynen.
Aynen.
Kanka salmalı mı salmasız mı onu hiç ananı sikeyim. Allah.
Bekliyorum sabahtan beri üstüne başlıyorum.
Kazi 500K buldum bir yerden.
Ne?
500K buldum bir yerden.
Fon mu sattın, ne yaptın?
Dedim ki <laughs> Makçı dedi ki 500 katmanın açını tamam dedi ama. Yasaklar Makçı 11.
Sağ.
Yasağı geri al. Açtım amına.
Şansa
Sonrasında bir kızla tanıştım.
Oo, hit bekliyoruz.
Seni bekliyorum.
Ya.
Hadi.
Bom.
Go.
Çalışmıyor. Öldüm. Salayım sizi, alalım.
Ekleme seklemdi ben gezmem müzikle değil. Baştan içmişsin enden değil. Hep yamuldum ilk turda ben yavşak. Çektim Lacoste'tan beyaz eşofman. Replika dostlar hepsi fotoğraf. Bıktım hatundan her yer motorlan. Üç günde kızı delirir gel oğlan. Sorun kafamda olay kanımda. Sabıkalılar aynen yanımda. Sekmez her gece alkol elimde. Kesin bir manyak banko benimle. Hayatını şov sanırsın TikTok. Biri King Kong ya da Paris Hilton. Gelir gider paralar aynı ping pong. Bana billboard senin kıza Dilson.
Boş konuşma lale, seni almıyorum valla billah hale. Dayı önce sen ağzını bir topla, seni getiririm tanınmayacak hale. Atın konum gelsinler, gelmiyor mu? Adres versinler. Hako tak tak baba iki kurşun, umrum değil hepsi gebersinler. Ole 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 ya buraya selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole, sizin bizi yenmeniz de mümkün. Ole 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 ya buraya selam aleyküm. Yanımda hiç girme boş ole, sizin bizi yenmeniz de mümkün. Mümkün.
Yeah, mommy geek in the party, yeah. Bad little bitch sanki Cardi, yeah. Yazdıklarım gibi tarihe. Pussy tight sanki bakire. Bebeler kalmaz hapis. Gelirler kapına like haciz. Arabada.